Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin Hüzmeli, profesyonel şefim. Burası benim kendi mutfak atölyem ve aynı zamanda beslenme koçuyum. Son zamanlarda elimden geldiğince sizlere böyle geleneksel, yöresel ve aynı zamanda sağlıklı diyebileceğimiz daha böyle rafine tatların tariflerini vermeye çalışıyorum. Bugün de ne yapacağım biliyor musunuz? Tam da zamanıyken. Ee, birçoğunuz biliyordur, ben Hataylıyım. Hatay'ın geleneksel zahter, taze zahter yani taze kekik salatasını yapacağız ama zeytinli olanını yapacağız sizinle beraber. Bakın çok güzel e, dağ kekiklerim var taze taze. E, hepsini ayıkladım, yıkadım, kuruttum ve böyle kenara aldım. Yarım bağ kadar kullandım. Bu arada bunu nereden bulacağız diyorsanız salamura şeklinde olanları da satılıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Onun dışında bazen böyle E, pazarlarda bulabiliyorsunuz. Yani böyle taze kekik gibi. Ben onun dışında böyle maydanoz, nane ve dereotu biraz ufak ufak içine eklemeyi çok seviyorum. Aşırı derecede yakışıyor bu arada. Ee, dediğim gibi gramajları ve malzeme listesini hemen aşağıda bulacaksınız. Burada önemli olan noktalardan biri saplarını kullanmıyoruz. Bütün yeşilliklerimi ayıkladım. Sadece yaprak kısmını kullanıyorum. Nanenin de öyle, dereotunun da öyle, maydanozun da öyle. Hepsi aynı şekilde. Şimdi hepsini ince ince doğrayacağım. Bakın böyle benim en güzel hep söylediğim yöntemlerden. Bir buket haline getirip elinizin içinde şöyle güzel keskin bir bıçakla ince ince doğruyoruz. Of, nasıl güzel kokuyor. Bunu içine döküyorum. Böyle pratik mutfak tahtalarını da çok seviyorum bu arada. <laughs> Zaten şey kullandığım ürünleri soruyorsunuz bana. Ee, ben elimden geldiğince de size hepsini gösteriyorum. İşte markalarını bilmem nesini. Bu arada hiçbiriyle bir e, işbirliğim falan yok ama e, mutfakta güzel ürün kullanmayı sevdiğim için de siz de eğer meraklıysanız hep böyle güzel ürünleri de elimden geldiğince e, göstermeye çalışıyorum. Bakın kekiklerimin de bir kısmını aldım. Hepsini alırsam tam böyle güzel bir şekilde doğrayamam diye gene şöyle bir avucumun içinde buket haline getirdim. Şöyle parmaklarımı kenara alıyorum. Kaçanlar oluyor tabii. Onları da sonra doğrarız. Ondan sonra gene ince ince doğruyorum kekiklerimi de. Ezmeden. Bakın ezmeden. Zaten tahtada e, ezip ezmediğinizi anlarsınız. Kestikten sonra baktığınızda altı yeşil oluyorsa siz o yeşillikleri ezerek kesiyorsunuz anlamına geliyor. Ezmeden. O yüzden keskin bıçak çok önemli burada.
Şöyle elimden geldiğince, yani çok böyle minnacık minnacık değil ama ince ince kesim çok iyi. Şöyle bunu da kestim. Ondan sonra şunu da alıyorum hemen. Bakın tahtamda hiç yeşillik yok neredeyse. Bakın nasıl yaptığımı da görün. Birbirlerinin içine geçirip şöyle buket haline getirip sıkıştırıyorum kesmeden önce. Ve o şekilde toparlamış oluyorum elimin altında. Şöyle hafif elimle bütün yeşillikleri karıştırayım. Eşit bir şekilde karışsın. Şu an var ya, şu kokuyu size gönderebilsem. Yani teknoloji o kadar gelişti. Hep diyorum. Bir tek şu koku gönderme olayı yok ortada. Onu da yaparlarsa efsane olacak. Şimdi şurada kurutulmuş domateslerim vardı. Ee, ben zeytinyağında bekletmeyi seviyorum kurutulmuş domateslerimi yaptıktan sonra böyle biraz baharatlandırıp. Ama siz normal kurutulmuş domates kullanacaksanız da onları üç dört saat suda bekletip önceden yumuşatıp ondan sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle kenara aldım. Bunu da hemen bunu da böyle elimden geldiğince ince ince doğrayacağım. Burada da yaklaşık yedi sekiz tane kurutulmuş domatesim var. Minik minik doğruyorum. Zaten önceden ben e, suda bekletip sonrasında böyle zeytinyağlı karışımı yaptığım için benim kurutulmuş domateslerim yumuşaktı. Hemen şunu da şöyle artık elimize kirletme geldi. El lezzeti nasıl giriyor? Lezzetlere elimizle. <laughs> En kolayı. Bunu da koydum. Şurada yeşil kırma zeytinlerim vardı. Bunlar gene Hatay'dan. Hemen onları isterseniz ince ince doğrayarak da koyabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de koyabilirsiniz. Ben biraz böyle e, salatamın daha ufak olmasını istiyorum. O yüzden bunları da böyle elimden geldiğince çok değil ama böyle ufak ufak biraz doğrayacağım. Çok minik yapmıyorum. Sadece böyle tüm bütün şeklinde ağzıma gelsin istemiyorum. Şimdi bunu da kaseme alıyorum. Sonrasında şimdi böyle gördüğünüz salatayı şöyle bir karıştırıyorum öncesinde. Bütün malzemeler böyle birbirine girsin. Of of of. Allah'ım Allah'ım. Şimdi artık baharatlandırma kısmına gelebiliriz. Burada en önemli şeylerden biri biber salçası. Bakın, kekik salatasının olmazsa olmazı biber salçasıdır.
Tatlı ya da acı, siz bilirsiniz. Ben acı kullanıyorum. Ondan sonra burada pul biberim ve karabiberim var. Pul biberimi de ben acı kullanıyorum. Yani Hataylıyız arkadaşlar. Bu arada hep söylüyorum, baharatlarınızı ve e, işte nar ekşisi, zeytinyağı gibi ürünleri e, lütfen yöresel, yerinde yapan insanlardan, girişimcilerden temin edin. Ben elimden geldiğince hem destek olmak için hem de lezzet gerçekten şahane oluyor. Onun için hala elimden geldiğince oralardan temin ediyorum. Şimdi bunu iyice yediriyorum baharatımı. Ha, neden tuz koymadın diyebilirsiniz. Bu arada isteğe bağlı olarak siz ekleyebilirsiniz. Ben neden koymuyorum? Benim biber salçam bayağı tuzlu. O yüzden tuz ihtiyacım olmuyor. Şimdi nar ekşimi koyuyorum. Of of. Olmazsa olmazı bakın biber salçası ve nar ekşisi bu salatanın. Onu da şöyle bir karıştırıyorum. Ee, eğer isterseniz ki kesinlikle e, aslına bakarsanız konulur. Ben sadece çiğ şekilde tüketemediğim için koymadım. Taze soğan, yeşil taraflarını. Taze soğan da mutlaka ekleyin yiyebiliyorsanız. Ben yiyemediğim için şu an eklemedim ama o da bu salatanın olmazsa olmazıdır. Hemen zeytinyağımı da ekledim. Şöyle ezerek karıştırıyorum. Neden? Salça da iyice böyle eşit bir şekilde dağılsın istiyorum çünkü içinde. Şu görselin güzelliğine bakar mısınız ya? Ben size daha ne diyeyim? Şöyle kupkuru değil. Böyle deli gibi zeytinyağının içinde de yüzmeyecek. Islak ve e, çok da sulu olmayan bir salata aslına bakarsanız. Bakın şöyle göstereceğim. Bakın. Of yine of. Of yine of. Tam bir salata, meze, artık ne diyorsanız diyebilirsiniz buna. Lezzet şöleni. En sevdiğiniz kısım bunu ben de biliyorum. Bakın, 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 bakın. Çok lezzetli. Hemen şöyle bir çatal alıyorum. Tatlı, ekşi, acı. Of. O kadar güzel ki. Biraz daha ekşi istiyorsanız limon da ekleyebilirsiniz biraz içine.
Ben şu an bütün bu kaseyi sadece yemek niyetine yiyebilirim. Ama daha fazla ağzınızı sulandırmayacağım. Bence kesinlikle siz de deneyin diyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli, çok değerli. Mesajlarınızı çok severek okuyorum ve hepsini cevaplandırıyorum. Biliyorsunuz burası aynı zamanda bir mutfak atölyesi. Ben burada çok güzel atölyeler, dersler veriyorum. Onun hakkında bilgi almak isterseniz de Instagram adresimizden ve web sayfamızdan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer öğrenmek istediğiniz tarifler olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben de onları da sizlere göstereyim istiyorum. Bu arada e, çok teşekkür ediyorum ilginiz için, desteğiniz için. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, şifayla kalın.